MasterChef'te yeni haftanın ilk elenme adayları bakın kimler oldu. Çağatay'dan komik anlar. Bakın kızlar evine kim gitmiş ve bir gece orada misafir olmuş. MasterChef'te bu haftanın ilk elenme adayları kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını maviler kaybetti. E durum böyle olunca da elenme adayı mavi takımdan çıkacak. Lakin bireysel dokunulmazlık oyunu oynanmadan önce Sümeyye ve Gizem, Ayla'nın annesinin kızlar evinde kaldığını ve bunları yapımdan kendilerini rica ettiğini söylediler. Sebebi ise daha önce herkesin ailesi gelmiş, yarım saat bir saat boyunca görüşülmüş, eğlenilmişti. Lakin Ayla'nın ailesi yurt dışında olduğu için gelememişti. Ve aradaki farkı kapatabilmek adına Ayla'nın annesi o gece kızlar evinde kalmış. Daha önce bu üçlü kız grubu erkekler telefonla konuştuğu için moralleri çok yüksek. Bizde sürekli o yüzden kadınlar eğleniyor diye bir atıfta bulunmuşlardı. Çağatay söz isteyip tam olarak şunları söyledi. Şefim, Ayla'nın annesi onda kaldığı için bizim psikolojimiz bozuldu. Bakın ne güzel gülüyorlar. Hepsinde tabağı kazandı. Yani benim ailem kalsaydı ben de kazanırdım. Bakın iki haftadır erkek eleniyor. Sırf Ayla'nın annesi dün kaldı diye gibi komik şeyler söyleyince stüdyoda kahkaha tufanı oldu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te yeni haftanın mavi takımdan çıkan ilk elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.